Arkadaşlar merhaba, Türkçehane'ye hoş geldiniz. Limit Yayınları'nın TYT Türkçe Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere edat, bağlaç ve ünlemle ilgili birinci testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda numaralanmış dizelerin hangisinde ilgeç kullanılmamıştır? Tutuştu gül bahçeleri sesinin yankısıyla. Burada yankısıyla derken şuradaki sözcük nedir arkadaşlar? İle edatıdır. Dolayısıyla bu da edat görevinde kullanılmıştır. Sen anlayan bir gözle süzersin uzun uzun. Yine gözle derken burada ile edatını görüyoruz. 3 numara dursun. Sensizliğe dair bir ağıt yaktım yine. E dair sözcüğü burada da edat görevindedir. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum gibi sözcüğü de burada yine edat görevinde kullanılmıştır. Fakat 3 numaralı cümlede yıkanmış bütün zaman onun avuçlarında. Bakın burada herhangi bir edat yok. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. İkinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisine göre edatı ötekilerden farklı bir anlam katmıştır? Kafasına göre birini bulmak kolay olmamıştı. E göre sözcüğü burada edat görevindedir ve dikkat edecek olursanız cümleye uygunluk anlamı katıyor. Kafasına uygun birini bulmak kolay olmamıştı. B seçeneği dursun. Bana göre bir türlü bir iş ayarlayamadık. Yine e göre sözcüğü burada edattır. Burada da cümleye ne anlamı katıyor arkadaşlar? Uygunluk anlamı katıyor. Bana uygun bir türlü bir iş ayarlayamadık anlamına gelir. Mağazada kendisine göre bir ceket bulamamıştı. E göre sözcüğü burada edattır. Burada da arkadaşlar uygunluk anlamı katıyor. Mağazada kendisine uygun bir ceket bulamamıştı. Size göre bir ev bulursak haber veririz. Bakın e göre sözcüğü burada yine edat görevinde. Burada da uygunluk anlamı katmıştır. Size uygun bir ev bulursak haber veririz anlamına gelir. B seçeneğine baktığımızda ise anlattığına göre yıllar önce burada deprem olmuş. Bakın buradaki e göre sözcüğü ne anlamı katıyor? Şekilde anlamını katmış. Anlattığı şekilde yıllar önce burada deprem olmuş. Burada e göre sözcüğü farklı anlamda kullanılmıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
Üçüncü soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ve bağlacı ötekilerden farklı bir görevde kullanılmıştır? Artık yorucu ve riskli işlerden uzak durmalısın. Bakın iş isim. Nasıl iş? Riskli iş. Bu sözcük nedir burada? Niteleme sıfatı görevindedir. Peki nasıl iş? Yorucu iş. Buradaki yorucu kelimesi de yine niteleme sıfatı görevindedir. Bakın arkadaşlar, ve bağlacı burada niteleme sıfatlarını birbirine bağlamıştır. Romanın ağır ve ağdalı dili onu okunmaz kılıyor. Dil isim. Nasıl dil? Ağdalı dil. Niteleme sıfatı. Nasıl dil? Ağır dil. Yine niteleme sıfatı. Görmüş olduğunuz gibi ve bağlacı burada yine niteleme sıfatlarını birbirine bağlamış. C seçeneği dursun. Soğuk ve yağmurlu bir günde evinde dönmüştü ifadesinde. Yine gün isim. Nasıl gün? Yağmurlu gün niteleme sıfatı. Nasıl gün? Soğuk gün niteleme sıfatı. Ve bağlacı burada da arkadaşlar yine niteleme sıfatlarını birbirine bağlamıştır. Karanlık ve dar koridorda zorlukla ilerliyordu. Bakın koridor isim. Nasıl koridor? Dar koridor niteleme sıfatı. Nasıl koridor? Karanlık koridor yine niteleme sıfatı. Ve bağlacı da burada yine niteleme sıfatlarını birbirine bağlamıştır. C seçeneğine baktığımızda ise derste edatların ve bağlaçların ortak özelliklerini anlattı cümlesinde. Bakın bağlaçların özellikleri tamlayan ek almış, tamlanan da iyelik eki aldığı için burada ne var arkadaşlar? Belirtili isim tamlaması var. Özellikleri kelimesi nedir burada? Tamlanan görevindedir. Bağlaçların ifadesi tamlayan görevindedir. Peki edatların özellikleri bu da arkadaşlar yine nedir? Tamlayan görevindedir. Burada ve bağlacı iki tane tamlayanı arkadaşlar birbirine bağlamıştır. Görmüş olduğunuz gibi diğerlerinden farklı görevde diğerleri niteleme sıfatlarını birbirine bağlarken C seçeneğinde bağlaç iki tane tamlayanı birbirine bağlamış. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde sanki sözcüğü ötekilerden farklı bir anlamda kullanılmıştır? A seçeneği dursun. Sanki cüzdanımı sizin evde unuttum. Bakın buradaki sanki sözcüğü arkadaşlar cümleye ne anlamı katıyor? Galiba anlamı katıyor. Sanki seni daha önceden tanıyorum. Yine galiba anlamı katmış. Galiba seni daha önceden tanıyorum anlamına gelir. Sanki bu konuyu yarın konuşacaktık seninle. Yine cümleye ne anlamı katmış? Galiba anlamı katmış değil mi? Galiba bu konuyu yarın konuşacaktık seninle. Sanki paketi buraya getiren 3 kişiydi. Yine galiba anlamı katmış. Galiba paketi buraya getiren 3 kişiydi anlamına geliyor.
Fakat A seçeneğine baktığımızda sanki bir devdi karşımda duran ifadesinde bakın karşısında duran kişiyi neye benzetiyor arkadaşlar? Deve benzetiyor. Bunu hangi edatla sağlamış? Sanki edatıyla sağlamış. Görmüş olduğunuz gibi burada sanki sözcüğü cümleye benzetme anlamı katmıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Beşinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde kadar sözcüğü cümleye yaklaşık anlamı katmıştır? Gece yarısına kadar masasına oturup raporu yetiştirmeye çalıştı. Bakın arkadaşlar, buradaki e kadar sözcüğü nedir? Edattır. Ve cümleye zaman anlamı katıyor arkadaşlar. Gece yarısına kadar derken zaman bildiren bir sözcüğe eklendiği için zaman anlamı katmıştır. Bizim okulumuzda onun kadar kuvvetli kimse yoktu. Kadar edatını gördük. Dikkat edin, burada o ve diğerlerini kuvvetli olup olmaması yönüyle karşılaştırmış. Dolayısıyla da burada ne anlamı katmıştır arkadaşlar? Karşılaştırma anlamı katmıştır. C seçeneği dursun. Geçen yıla kadar burada herhangi bir kazı çalışması yapılmadı. Yine e kadar sözcüğünü gördük. Zaman bildiren bir sözcüğe eklenmiş bakın yine. O yüzden burada da zaman anlamı katmıştır. Akşamki yemeğin ne kadar süreceğini bilmiyordu. Kadar sözcüğü yine burada edattır ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi cümleye zaman anlamı katmış. C seçeneğine baktığımızda ise akşamleyin otoparkta 30 kadar araç vardı. Kadar sözcüğü edat. 30 civarında, 30'a yaklaşık, 30'a yakın anlamı katmış. Dolayısıyla arkadaşlar burada yaklaşık, civarında anlamını veriyor. Bu da soru kalıbına uygun. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Altıncı soru, aşağıdaki cümlelerin hangisine ile edatı durum anlamı katmıştır? Seninle bir gün kavuşacağız elbet. Buradaki ile sözcüğü edattır. Bakın cümleye ne anlamı katmış arkadaşlar? Birliktelik anlamı katmış. B seçeneği dursun. Dost ile ye iç, alışveriş etme. Dostla birlikte ye iç, alışveriş etme. Bakın burada da yine ne anlamı katmış? Birliktelik anlamı katmıştır. Topalla birlikte gezen aksamak öğrenir. İle edatı yine bakın burada cümleye birliktelik anlamı katmış. Aç ile dost olayım diyen peşin karnını doyursun. Bakın burada da yine ile edattır ve arkadaşlar burada da birliktelik anlamı katmıştır. Şimdi B seçeneğine baktığımızda ise bal bal demekle ağız tatlanmaz. Demekle kelimesindeki şuradaki ile edat görevindedir. Tatlanmaz fiil. Nasıl tatlanmaz? Bakın bal bal demekle katlanmaz. Burası nedir arkadaşlar? Durum zarfıdır. Burada da ile cümleye durum anlamı katmıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
Yedinci soru ile aşağıdaki dizelerin hangisinde ötekilerden farklı bir görevde kullanılmıştır? Arkadaşlar biz biliyoruz ki konu anlatım videolarında bahsetmiştik bundan. İle sözcüğünün yerine V getirebilirsem ne olur arkadaşlar bu? Bağlaç olur. Fakat ilenin yerine V gelmezse bu sefer ile edat olur. Seçeneklere baktığımızda yaprakla kuşun parıltısından havzın suyu erguvana döndü. Bakın buradaki ile sözcüğünü gördük. V gelir mi buraya? Yaprak ve kuşun parıltısından geliyor. Geldiği için de arkadaşlar burası bağlaç olur. Başlıyor şimdi melül akşamda son ışıklarla bulutların cengi. Bakın burada yine ile sözcüğünü gördük. V gelir mi buraya? Işıklar ve bulutların cengi desem oluyor. Olduğu için bu da yine bağlaç görevindedir. C seçeneği dursun. Ateş gibi bir nehir akıyordu ruhumla o ruhun arasında. İle sözcüğünü gördük. V gelir mi arkadaşlar buraya? Ruhum ve o ruhun arasında geliyor. Geldiği için de ile bağlaç görevindedir. Eve ekmekle tuz götürmeyi böyle havalarda unuttum. Bakın burada ile sözcüğünü gördüm. Yerine V gelir mi peki? Ekmek ve tuz götürmeyi desem oluyor. Olduğu için burada ile sözcüğü bağlaç görevindedir. C seçeneğine baktığımızda ise düşmüştü bu iksirle Mecnun şiirin sana anlattığı hale. Bakın burada ile sözcüğünü gördüm. V gelir mi arkadaşlar buraya? Düşmüştü bu iksir ve Mecnun. Olmuyor arkadaşlar. Olmadığı için buradaki ile sözcüğü nedir? Edat görevindedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 8. soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bağlaç koşul ilgisi kurmuştur? Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Bakın buradaki ki sözcüğü nedir? Bağlaçtır. Fakat cümleye koşul anlamı katmamış. O yüzden bunu elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir. Burada bile sözcüğü arkadaşlar nedir? Bağlaçtır. Fakat cümleye herhangi bir koşul anlamı katmamış. Bundan dolayı C seçeneğini elemiş oluruz. Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. NN sözcükleri tekrarlı bağlaçlar. Bu da arkadaşlar cümleye koşul anlamı katmıyor. Bunu da elemiş oluruz. Daha çok olumsuzluk anlamı kattığını görüyoruz. Sen bir ceylan olsan, ben de bir avcı, avlasam çöllerde saz ile seni. Bakın buradaki D sözcüğü nedir arkadaşlar? Bağlaç görevindedir. Buradaki bağlaç cümleye arkadaşlar koşul anlamı katmış mı? Hayır. O yüzden bunu da elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda ise her mihnet kabulüm, yeter ki gün eksilmesin penceremden. Bakın buradaki yeter ki sözcüğü bağlaçtır.
Her mihneti hangi koşulda, hangi şartta kabul ediyor? Penceresinden gün eksilmemesi şartıyla kabul ediyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeter ki bağlacı burada cümleye koşul, şart anlamı katmıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. D bağlacı aşağıdaki dizelerin hangisine neden anlamı katmıştır? Yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek, bizim diyarımızda binbir baharı saklar ifadesinde bakın buradaki D sözcüğü bağlaçtır. Fakat cümleye neden anlamı katmaz, bunu elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Gelse de en acı sözler dilime, uçacak sanırdım birkaç kelime. D sözcüğü burada da bağlaç görevinde fakat neden anlamı katmıyor, bunu da elemiş oluruz. Bizim de kalbimizi kımıldatır yerinden, toprağa diz vuruşu dağ gibi bir zeybeğin. D sözcüğü burada da bağlaç. Burada da arkadaşlar yine neden anlamı katmamış, bunu da elemiş oluruz. İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. D sözcüğü bakın burada da bağlaç ve bu da cümleye neden anlamı katmamış. Bunu da elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda ise sen kubbesinde ince bir mozaik arar da gezersin 40 asırlık bir mabedin içine. Bakın burada D sözcüğü bağlaçtır. Gezersin 40 asırlık bir mabedin içini derken burası sonuçtur. Peki neden 40 asırlık bir mabedin içini geziyor? Çünkü kubbesinde ince bir mozaik aradığı için arkadaşlar. İşte burası neden ya da diğer adıyla sebep bildiriyor. D bağlacı cümleye böyle bir anlam katmış. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 10. soru. Vatanı için kimimiz öldük, kimimiz nutuk söyledik. Aşağıdakilerden hangisinde için sözcüğü bu dizelerdeki anlamı ile kullanılmıştır? İçin sözcüğü burada edat görevinde ve cümleye ne anlamı katıyor arkadaşlar? Vatanı uğruna kimimiz öldük olur. Dolayısıyla cümleye uğruna anlamı katmış. Seçeneklere baktığımızda gelmediğin için yağmur yağmadı buralara. Bakın için sözcüğü burada nedir? Edattır. Peki cümleye ne anlamı katmış? Yağmurun yağmaması bir sonuç. Peki neden yağmamış? Gelmediği için. Gelmemesi de burada bir nedendir. Bakın cümleye burada için edatı neden sonuç anlamı katmış. Aşkı bilmediğin için anlamadın kimseyi. İçin sözcüğü yine edattır. Anlamaması bir sonuçtur. Neden anlamamış? Aşkı bilmediğinden dolayı burası da cümleye neden anlamı katmıştır. Dolayısıyla için edatı yine neden sonuç ilgisi kurmuş. Desem ki sen benim için hava kadar lazımsın. İçin sözcüğü bakın edattır. Burada ise arkadaşlar gözümde anlamı katıyor.
Bakın, desem ki sen benim gözümde hava kadar lazımsın desem anlamlı oluyor. Böyle bir anlam kattığını söyleyebiliriz. Kerem yandığı için bilir kara sevdayı. İçin sözcüğü yine edattır. Burada arkadaşlar yine bilmek nedir? Sonuçtur. Peki neden bilir? Yandığı için bilir. Burası da nedendir. Burada da cümleye için edatı neden sonuç ilgisi kurmuş. E seçeneğine baktığımızda ise sevdası için terk etti yurdunu Mecnun. Bakın için sözcüğü edattır. Burada da ne anlamı katıyor arkadaşlar? Uğruna anlamı katıyor. Sevdası uğruna terk etti yurdunu Mecnun olacak. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneğidir. 11. soru. Göre edatı aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma anlamı katmıştır? Bana göre bu işte senin hatan da var ifadesinde e göre sözcüğü nedir? Edattır. Bakın burada cümleye kişiden kişiye değişen anlamına gelen görecelik anlamı katmıştır. Anlattığına göre dünkü sınava girmemişsin. Anlattığın şekilde dünkü sınava girmemişsin anlamını veriyor. O yüzden biz bunu elemiş oluruz. A seçeneğini de eledik. Çünkü karşılaştırma anlamı katmıyor. C seçeneği dursun. Bu akşam kardeşine göre bir takım elbise bulmaya çalışıyordu. Bakın kardeşine göre sözcüğündeki e göre sözcüğü edattır ve cümleye ne anlamı katmış? Uygunluk anlamı katmış. Kardeşine uygun bir takım elbise bulmaya çalışıyordu olacak. Karşılaştırma anlamı yok. Bunu denemiş oluruz. Bu soru bankası tam da sınava hazırlanan öğrencilere göre. E göre sözcüğü edat. Yine arkadaşlar burada ne var? Uygunluk anlamı var. Bundan dolayı biz E seçeneğinde elemiş oluruz. C seçeneğine baktığımızda ise bilgisayar televizyona göre insan için daha yararlıdır ifadesinde e göre sözcüğü edattır. Ve bakın bilgisayar ile arkadaşlar televizyonu ne yapıyor? Karşılaştırıyor. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 12. soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde edat kullanılmıştır? A seçeneği dursun. Baharı koklayarak girelim kelimeler ülkesine. Bakın burada arkadaşlar edat yok. Bunu elemiş oluruz. Açılan bir gülsün sen yaprak yaprak. Burada da herhangi bir edat yok. Bunu da elemiş oluruz. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Buradaki D sözcüğü bağlaçtır. Bakın burada da edat yok. Bunu da elemiş oluruz. Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bakın burada da edat yok. Bunu da elemiş oluruz. A seçeneğine baktığımda ise gelin gülle başlayalım atalara uyarak ifadesinde gülle sözcüğünde ile edatı var arkadaşlar. Şuradaki L nedir? İle edatıdır. Burada edat kullanılmış. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.
13. soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde edat ya da bağlaç kullanılmamıştır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır ifadesinde bile sözcüğü bağlaç görevindedir. A seçeneğini elemiş oluruz. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Madem ki sözcüğü bağlaçtır. Bunu da elemiş oluruz. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır ifadesinde için sözcüğü burada edattır. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır ifadesinde D sözcükleri nedir burada? Bağlaç görevinde kullanılmıştır. Bunu da elemiş oluruz. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır ifadesinde bakın herhangi bir edat ya da bağlaç olmadığı için doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Bu testin de son sorusuna geldik. 14. soruya. 14. soruda aşağıdaki atasözlerinin hangisinde ile sözcüğü edat olarak kullanılmamıştır? Bakın ile sözcüğünün yerine V getirdiğimizde anlamlı oluyorsa bağlaç olur. İle sözcüğünün yerine V getiremiyorsak ile sözcüğü nedir? Edat görevindedir. Seçeneklere baktığımızda aç ile eceli gelen söyleşir. İle sözcüğünün yerine V gelir mi? Gelmez. Gelmediği için burası edat görevindedir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. An beni bir kozla, o da çürük çıksın. Bakın kozla derken buradaki ile nedir arkadaşlar? Yerine V gelir mi? Gelmez. Gelmediği için de edat görevindedir. Bunu da elemiş oluruz. Borç vermekle, yol yürümekle tükenir ifadesinde. Bakın burada vermekle derken ile sözcüğünü görüyoruz. Yol vermekle derken yine ile sözcüğünü görüyoruz. Bunların yerine V getirebilir miyiz? Getiremeyiz. Getiremediğimiz için de bunlar da nedir? Edat görevinde kullanılmıştır. O yüzden C seçeneğinde elemiş oluruz. Dost ile ye iç, alışveriş etme. Burada V gelir mi? Olmuyor. Olmadığı için de arkadaşlar nedir? Edat görevindedir. Bunu da elemiş oluruz. Çağrılmayan yere çörekçi ile börekçi gelir. Bakın buradaki ile sözcüğünün yerine V gelir. Çörekçi ve börekçi gelir anlamına gelir. Bundan dolayı da burası nedir arkadaşlar? Bağlaçtır. Bu edat değildir. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.